Hazır. Peki o zaman bir Nevzat Demir'e gidelim. Ee, karşımızda sevgili muhabir arkadaşımız Mustafa Korkusuz var. Mustafa kolay gelsin diyelim. Ee, Sergen Yalçın yönetiminde ilk basına açık antrenman. Mustafa şunu sorarak e, ben sözü sana bırakayım. Şimdi Solskjaer'in son antrenmanını da gördün ve şu anda Sergen Yalçın antrenmanını da e, görüyorsun. Tabii milli arada Sergen Hoca takımla beraber çalıştı. Gözlemin nedir? Yani Solskjaer dönemindeki oyuncuların e, davranışları, ruh halleri, beden dilleri nasıldı? Sergen Yalçın'la geçirilen bu on dönem, on günün ardından şu an nasıl bir Beşiktaş ruh hali görüyorsun sen Nevzat Demir'de, tesislerde? Kolay gelsin diyelim, sözü sana bırakalım.
Evet, teşekkürler Erman Gönülşen. Öncelikle hem size hem de stüdyoda bulunan sevgili Ergin Aslan'a mutlu günler, iyi yayınlar diliyorum. Kameraman arkadaşım Burak Menel'den rica edeyim. Ee, Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde antrenman görüntülerini, takımın çalışmasını sizlerle paylaşsın. Ben de bu süreçte detayları aktarayım. Tabii sorunuzla başlayalım sevgili Erman Gönülşen. Ee, şöyle, Sergen Yalçın dönemindeki ilk e, basına açık antrenman gerçekleştiriliyor şu anda. O nedenle e, şu an itibariyle e, sorunuza net bir şekilde yanıt vermem doğru olmaz. Çünkü ilk defa basına açık bir antrenman takip ediyoruz. Fakat şunu söyleyebilirim milli arayla ilgili. Siyah beyazlılarda e, mini bir yükleme yapıldığını söyleyebilirim milli takım arasında. Teknik direktör Sergen Yalçın özellikle bazı günlerde günde çift idman yaptığını ve e, salonda da takıma a, salon çalışması ve bir yükleme yaptığını da ifade edebiliriz. Tabii ki e, Başakşehir karşılaşmasında aslında oyuncuların ilk tepkisini görmüş olacağız. Bununla alakalı gelen bilgileri değerlendirebilirim yine sorunuzla alakalı tabii ki. Ee, Ümraniye'den gelen haberler oyuncuların Sergen Yalçın'ın antrenmanlarına iyi tepki verdiği yönünde, takımda e, sorumluluk, bazı isimlerin sorumluluk almaya başladığı yönünde gelen haberler var. Bunun da altını çizmiş olalım. Fakat tabii ki başa dönecek olursak hem Solskjaer dönemini hem bugünü karşılaştırmak bugün itibariyle doğru olmaz. Çünkü ilk kez basına açık bir antrenman izliyoruz ve biz basın mensupları olarak da ilk defa bir antrenmanı canlı takip ediyoruz. Bunun da altını çizmiş olalım. Tabii eksikler var Beşiktaş'ta. Sakat isimler var. Wilfred Ndidi milli takımdan e, sakatlığı nedeniyle döndü. Milli takımda e, sakatlandı Nijeryalı futbolcu. Yaklaşık iki ila üç hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Aslında şöyle, e, bu hafta oynanacak Başakşehir karşılaşmasında Takımla beraber olamayacak Wilfred Ndidi. Bir sonraki hafta oynanacak Göztepe karşılaşmasında da takımla beraber olamayacağını ifade edelim sakatlığı nedeniyle. İlk hafta karşılaşması, erteleme maçı Kayserispor karşılaşmasına, yirmi dört Eylül'de oynanacak Kayserispor karşılaşmasına Wilfred Ndidi'nin yetiştirilmeye çalışıldığını ifade edelim sağlık heyeti tarafından. Fakat Beşiktaş'ın önünde bulunan Başakşehir ve Göztepe deplasmanlarında Wilfred Ndidi'nin oynamayacağını, sakatlığı sebebiyle kadroda olmayacağını ifade edelim. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun da sakatlığı devam ediyor. Genç futbolcunun da e, sakatlığının devam ettiğini ifade edelim. Ve bu nedenle antrenmanda yer almıyor. Tabii e, diğer sakat isimler vardı Beşiktaş'ta. Gabriel Paulista gibi, Milot Rashica gibi. E, Gabriel Paulista'nın takımla beraber çalışmalara başladığını ifade edelim. Yine aynı şekilde Milot Rashica'nın da takımla beraber çalışmalara başladığını belirtelim. Tabii yeni transferlerden Çerni de burada takımla beraber çalışıyor. Siz de şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Milli takım arasındaydı. Ee, Çekya milli takımı ile iki karşılaşmaya çıktı. Bu süreçte bir gol kaydetti ve e, Beşiktaş'a katıldığını, antrenmanlarda Başakşehir maçı hazırlıklarında olduğunu ifade edelim. Çerni'nin yine Gökhan Sazdağ'da yeni transferlerden, o da antrenmanda yer alıyor. Tabii sakatlık raporunu bir tekrar etmekte fayda var Beşiktaş'ta. Wilfred Ndidi sakatlığı nedeniyle bugünkü antrenmanda yer almıyor. Nijeryalı futbolcu Başakşehir ve Göztepe karşılaşmalarında forma giyemeyecek. Kayserispor karşılaşmasına ise yirmi dört Eylül'de oynanacak. Kayserispor karşılaşmasına ise yetiştirilmeye çalışılıyor sağlık heyeti tarafından. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun sakatlığı devam ediyor. Genç futbolcu sakatlığı sebebiyle yer almıyor. Antrenmanda Gabriel Paulista'nın bir sakatlığı vardı. Deneyimli futbolcu sakatlığını atlattı ve takımla çalışmalara başladı. Milot Rashica'nın bir sakatlığı vardı milli aradan önce. Sakatlığını atlattı ve takımla çalışmalara başladığını ifade edelim Kosovalı futbolcunun. Tabii Başakşehir maçı hazırlıkları dediğimiz gibi e, devam ediyor. Sergen Yalçın yönetimindeki ikinci maçına ve ilk iç saha maçına çıkacak siyah beyazlılar. Tabii aslında Alanyaspor mücadelesi e, daha çok yeni bir teknik direktör değişimi yaşanmıştı. Takımla bir antrenmana çıkıp E, Alanyaspor karşılaşmasına çıktığını ifade edebiliriz Sergen Yalçın'ın. Tabii bu milli arada yoğun bir süreç geçirdiğini ifade edelim Beşiktaş'ın. Antrenmanlarda yoğun bir çalışma yaptığını e, yayınımızın başında da belirttik. Bir yükleme yapıldı milli takım arasında. Günde çift idman yapıldı, bazı günlerde iki antrenman yapıldığını belirtelim. Yani yoğun bir milli takım arası Sergen Yalçın yönetiminde Beşiktaş'ta geride kaldı ve Başakşehir maçı hazırlıkları devam ediyor. Artık yarın son taktik antrenman yapılacak ve ardından Başakşehir'le Dolmabahçe'de karşı karşıya gelecek siyah beyazlılar. Sergen Yalçın yönetimindeki ilk iç saha karşılaşması, bunun da altını çizmiş olalım. Tabii Çerni yeni transferlerden Václav Çerni şu anda takımla beraber antrenmanda. Milli takım sürecinde iki maça çıktı Çekya milli takımıyla, bir gol kaydetti. Artık ilk kez Beşiktaş formasını giymesini bekliyoruz. Başakşehir karşılaşmasında Cengiz Ünder yeni transferlerden antrenmanda yer alıyor. Ee, şunun altını çizmekte fayda var. Başakşehir karşılaşmasında gelen haberler ilk on birde olmasa da karşılaşmanın ilerleyen dakikalarında süre alabileceği yönünde Cengiz Ünder'in. Yine bu süreçte milli takımı arasında yapılan transferlerden bir diğeri Gökhan Sazdağ ki ben deneyimli futbolcunun da ilk on birde oynamasını bekliyorum Başakşehir karşılaşmasında. Siyah beyazlılarda Gökhan Sazdağ'ın da on birde oynamasını beklediğimizi ifade edelim bugün itibariyle. Tabii transfer süreci devam ediyor siyah beyazlılarda. Bunun da altını çizmekte fayda var. Artık son iki gün diyebiliriz aslında transfer döneminin kapanmasına. Bir sol kanat transferi gerçekleştirmeyi planlıyor siyah beyazlar ve kısa süre içerisinde artık bu noktada hareketlilik bekliyoruz. Beşiktaş'ın sol kanat transferi gerçekleştirmek istediğini biliyoruz. Başkan Serdal Adalı'nın sol kanat transferi yapmak istediğini biliyoruz. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın sol kanatta oynayan bir isimle anlaşılması istediğini e, yönetime bildirdi. Bir sol kanat transferi gerektiğini yönetime bildirdi, raporladı. Başkan Serdal Adalı bir sol kanat transferi gerçekleştirmek istiyor ve artık yarın e, yarın gece transfer dönemi sona eriyor ve siyah beyazların bu süre içerisinde biz minimum bir transfer yapmasını bekliyoruz. Gelen haberler bu yönde. Özellikle sol kanat bölgesine Beşiktaş girişimlerini sürdürüyor. E, adaylarla görüşmelerini yapıyor. Temaslarını sıklaştırdığını belirtelim ve artık yirmi dört saat içerisinde Beşiktaş'ın bir sol kanat transferini noktalamak istediğini ifade edelim. En az bir transfer planlıyor bu süreçte siyah beyazlar. Tabii e, stoper konusu da var Beşiktaş'ta. Aymeric Laporte E, gündemi var. Siyah beyazlarda El Nasır'da forma giyiyor. İspanyol stoper aslında Atletik Bilbao'ya transfer olacaktı. Fakat evrakların yetişmemesi nedeniyle Atletik Bilbao transferi iptal oldu. El Nasır'da forma giyiyor. Beşiktaş kiralamak istediğini hem İspanyol futbolcuya hem de kulübü El Nasır'a iletti. Şu anda İspanyol futbolcunun e, bir karar aşamasında olduğunu ifade edelim. Aymeric Laporte'un transfer noktasında Beşiktaş'a transferi konusunda bir karar aşamasında olduğunu ifade edelim ve gün içerisinde Beşiktaş'a kararını belirteceğini, kararını aktaracağını sizlere aktarmış olalım. Yine Chelsea forması giyen Axel Disasi, Beşiktaş'ın listesinde yer alan, stoper listesinde yer alan isimlerden birisi. Fransız stoper Chelsea'de e, bu sezon özellikle kadroya girmekte güçlük çekiyor. Ve Beşiktaş'ın da eğer Aymeric Laporte transferi gerçekleşmezse siyah beyazların gündeminde yer alan bir isim Axel Disasi. Bunun da altını çizmiş olalım. Stoper gündemi var siyah beyazlarda, sol kanat gündemi var dediğimiz gibi ve artık transfer döneminin kapanmasına bir gün kaldı ve bu yirmi dört saat içerisinde siyah beyazların artık somut adımlar atmasını beklediğimizi ifade edelim. Transferde de tekrar etmekte fayda var. Beşiktaş'ın bu bir günlük süreçte bir sol kanat transferi gerçekleştirmek istediğini ifade edelim. Yine bir stoper gündemi olduğunu, Aymeric Laporte'un adaylardan biri olduğunu ifade edelim. Oyuncunun kararı bekleniyor. Bugün Beşiktaş'a nihai kararını aktaracak. Axel Disasi adaylardan birisi Beşiktaş'ta transferde. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Erman.